Hepinize selam arkadaşlar. Ay. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte P K X D'de gene para kasacağım. Ee, bu arada yeni karakterim <laughs> nasıl? Gene değiştirdim sıkılıp. Bence çok güzel. Şu kostüm falan hoşuma gitti. <clears throat> Ee, şimdi şunu almak istiyorum ben. O yüzden de bir tane görev var. Göstereceğim birazdan. Şu yüz seksen elmaslık kombini almak istiyorum. <clears throat> Bir tane de şöyle görev var. dört kez Crazy Run oyna. O yüzden Crazy Run oynayacağız. Hemen giyeyim kostümü. Ben Crazy Run oynarken bunda daha iyi oynuyorum bence. Ya hasta gibiyim biraz. Sesim kötü geliyor mu bilmiyorum. Geliyorsa kusura bakmayın. Ya dışarıda kalma. Neyse kalsın. <laughs> Benim karar değiştirme süresi. Öf boğaz. Sizin yarın ne sınavınız var? Ee, bizimkini söylemeyeceğim. Orta diyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi tutturdum. Genelde hep orta oluyor da o yüzden. Aha sonuncu oldum kesin. Ben Crazy Run oynarken genelde en kötü dördüncü oluyorum. Oluyorum. Oluyorum ne? Bu labirenti ezberledim artık. Sonuncu olacağım ya. Bak bunda kötüyüm. Şu sulu şeylerde yiyeyim bazen. Üçüncü. <laughs> İkinci. Nasıl? Neyse. <clears throat> Bakayım kaç biletim oldu diyecektim. Bayağı güzel para. Oo, üç elmas. Ee, Sinirim. Tamam, buradan çıktıktan sonra verecek herhalde saatteki ödülü. Ha evet. Yoksa bozuşurduk yani. <coughs> Bir daha saç boya görevi varmış. Tamam, kolay yapalım. Bu arada ismim ve numaram hemen göstereyim. <coughs> Saçımızı boyayacağız. Geldim. Tabii ki bu saç boyamayacağım da orası ayrı bir konu. Şunu boyayayım. Tamam, şimdi eski saçımı bana geri verir misiniz? Ana eski saçım yok. Heh. Anam korktum. Hemen alayım. Tamamdır. Aldım. Yaşasın. yüz otuz elmasım oldu. Yani şu an. Aa, fazlaymış gene. elli elmas daha lazım. Bakayım elli elmas var mı? Ee, yok. elli elmas olsaydı sadece. Aa, elma, el, el, elli elmas var. elli elmas var. elli elmas var. <laughs> Neden bu kadar çok sevindim ya? Neyse. Şimdi bakalım başka ne görev var. Geç, tamam. Ee, diğerlerini yapamam. Hmm, tamam şimdi ne yapalım? Şimdi ben size hiç evimi gezdirmedim. Evet, ev turu yapalım. Ev turu değil de böyle işte göstereceğim. Hemen evime ışınlanayım. Şu zırhı da bir çıkarayım. Işınlanmayı kullandı değil mi? Vallahi görmedim. Hmm. Olalım. Belki topluluktan görmüştür. <coughs> Evet, girecek inşallah. Evet, ilk öncelikle şu şekilde Hello Kitty'li bir halı var. Çok güzel. Sonra zaten şu seviye şeyinden çıkan süpürge, koltuk. Şunlar, bunları çok seviyorum. Ve konfeti var. Bir tane daha konfeti vardı da kaldırdım.
Aşağı iniyorum. Burada şey var. Yukarı çıkmak için kullanılan şey. <coughs> Ve böyle bir süs var. Devam edelim. Buradaki oda hediyeleri koymak istedim buraya. Bir de televizyon var. Şey, kutudan çıkan hediyeler ve televizyon var. Burası böyle oturma odası gibi. Şu koltuğu çok seviyorum ya. <clears throat> İşte yiyecek içecek masası, çay masası. Bir de şöyle hediyelerden çıkan şey var. <clears throat> Neyse çıkalım. U F O gibi. Ben U F O diyorum şahsen. Sonra benim odama geçmeden önce iki tane halı var bu ana yerde. Bir tane güzel olsun diye böyle bir şey koydum. Masa, sandalye, sandalye, balon ve şey. Şu şey karakter şeyi var. Sonra içeri girdiğimde burası benim odam. Evet, tanıtıyorum. Masa. Aslında o masayı buradan kaldırsak iyi olur. Ee, sonra yatak. Favori yatağım. <coughs> Sonra komodin, çekmece bir şey var. Ve bu üçlüyü zaten anlatmama gerek yok. Mükemmeller. Sonra burada böyle tuhaf bir şey var arkadaşlar. Adını ben de bilmiyorum. Böyle içine oturuyorsun falan. Böyle televizyon izlemek için koymuştum. Ama geriye kapatamıyorum. Kapadım. Sonra televizyon var. Televizyonun nerede o program var. Sonra iki tane de dolap var. Benim odam kadar da şuradaki odayı nasıl gezdireceğim? Bir saniye. Ben şu an online'ım değil mi? Evet. Ney? Aa, aa video çekiyorlarmış. Acaba ışının ama şu an aktif değil. <coughs> Ha, şuradan geçiyoruz. Sonra burada da duş, banyo var. Lavabo var işte, ne diyorsanız. <coughs> Duş var. Tuvalet var. Klasik şey işte. Anladınız. Sonra burası salon değil. Burayı ne yapacağımı bilemedim. Böyle koltuklar, masa, şey, televizyon falan. Öyle. <coughs> Sonra burası en güzel odalardan biri. Pet odası. Şu şekilde. Sonra buraya gene hediyelerden çıkan eşyaları koymak istedim. Hatta şunu koyalım hemen.
Gel bakayım. Hayır. Hayır. Evet. Tamam. <clears throat> What? Tövbe tövbe. <clears throat> Ya gider misin? Elmascığım. Neyse burası mutfak işte. Mutfağa bayılmışım falan. Giremiyorum bu şekilde. Gelmişken şunu çantaya atayım. <coughs> Çıkıp Heh, çıktım. Üst katta bir şey yok yani. Yapmaya çalıştım ama olmadı. Hemen üst katı <laughs> göstereyim. Çünkü oraya eşya koyamıyordum bakın. Ay! Hemen post paylaşalım. <coughs> Şunu alayım. <coughs> Çok güzel oldu bence. <coughs> Toplulukla paylaşacağım bu videodan sonra. Evet. Kapanışı burada yapmaya karar verdim. <coughs> Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere.